Futbolunun utanç görüntüleri.
Evet, bir derbi oynandı İstanbul'da. Dünya derbisi deniyor adına. Dünya derbisi dünya derbisi olmasına da söyleyin, hangi dünya derbisinde ya da derbi olmayan herhangi bir maçta yaşanıyor böyle olaylar acaba? Tribüne girenler tek tek aranmıyor mu? Bozuk paraları, çakmakları bile alınmıyor mu? Bozuk paralar, çakmaklar alınırken yanıcı maddeler nasıl oluyor da görülmüyor? Bir derbi böyle hatırlanacak ne yazık ki. Futbolun güzellikleri yerine futbolda olmaması, hatta hiçbir yerde olmaması gereken görüntülerle. Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi ne yazık ki. İşte maçtan önce taraftarların görüşleri.
Alkış yok. Elimizden gelen bütün çirkefliği açık açık söylüyoruz, yapacağız. Bütün çirkefliği.
Bugün ya Galatasaray bu maçı kazanacak burada ya da yani bu stat'tan çıkış olmayacak kesinlikle. Maç yarıda kalacak. Bir kere onu herkes bilsin.
Ve maçtan saatlerce öncesi. Sanırsınız kıyamet kopacak az sonra. Polis ordusu stadın etrafında. Biber gazı, havada uçuşan koltuklar, yumruklar ve buz gibi soğuk görüntüsü olan bir tabanca. İşte böyleydi görüntüler futbolcular sahaya çıktığında. Umursamadılar da görüntüleri aslında. Uzun bir aradan sonra karşılaşan arkadaşlar gibiydiler.
Hasan Şaş'sa bir öfkeliydi bir öfkeliydi ki zor sakinleştirildi. Hasan daha sonra da arkadaşlarının yanındaydı. Fenerbahçeli yedeklerse kulübede yerlerini alacaklardı. David önce çıkmıştı. Bakın başına ne geldi.
Abi böyle bir şey yok. Çantayı getir, çantayı. Çantayı getir, çanta. Abi adam başından çekin rahatsın ya.
Diğerleri de zorlukla girebildi kulübeye. Ali Sami Yen'deki en sakin an İstiklal Marşı'nın okunduğu andı. O sırada da Fenerbahçe Başkan Vekili Nihat Özdemir'e bir taraftar espri yaptı. İstiklal Marşı biter bitmez yine başladı aynı görüntüler. Maç başladı o sırada. Başladı ama sahaya yağan yağanaydı. İşin enteresanı o kadar su dolu pet şişeyi acaba nereden bulmuşlardı? Kim bilir kaç koli su harcandı. Oyun duruyordu, yağanlar durmuyordu. Fenerbahçe o sırada faul kazandı. Topun başında Tümer vardı.
Tribündeki gerilim sahayı da mı etkiliyordu yoksa? Sadece futbolcular değildi etkilenen olaylardan. Saha kenarında görevini yapmaya çalışan Vatan Gazetesi foto muhabiri Haydar Tanışan taburesini geçirmişti kafasına. Herkes kendine siper olacak bir şeyler peşindeydi. Fenerbahçe'nin ikinci golü de geldi sonra. Atılanlar daha da arttı. Devre arasında soyunma odasına girerlerken kaleci Volkan bir telefon buldu. Volkan Ballı ise demir. Ne su dolu pet şişeler bitmişti tribünde ne de meşale. Su dolu şişeleri bitenler ellerine ne geçirdilerse onu attılar. Pil, muz, yumurta, telefon, emzik, tenis topu gibi. Baktı ki Bülent Demirlek atılanlar bitmiyor, oyunu durdurdu. Kaptanları yanına çağırdı. Kaptanlarla konuşurken ortalık toz dumandı. Tribünlerde adeta yangın vardı. Oyun tekrar başladı ama uyarıların yararı olmamıştı. Bülent Demirlek oyunu yine durdurdu ve soyunma odasına gitti. O sırada Sabri'nin taraftarlara üçlü çektirmesi de ilginçti. Hakem 17 dakika kaldı içeride. Tribünlerin öfkesi sürüyordu. Acaba sahadaki futbolcuların arkadaşlığı da örnek olmuyor muydu? Deniz ise Kejman'a bir Ali Sami Yen anısını anlattı.
Bülent Demirlek döndüğünde sakinleşir gibi olmuştu biraz ortam. Belki de su stokları bitmişti. O sırada oyuna Arda da girdi. Hatta golünü attı. Maç 2-1 tamamlandı. Tamamlandı ama kimse ne olduğunu anlayamamıştı. Sabri yine kızgındı. Hedefi de hakemdi.
Tek kelimeyle korkarsınız. Tek kelimeyle. Şurada iki tane gol verdik var yanlış oldu. Tek kelimeyle.
Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray Marşı okunurken Ali Sami Yen'de görüntüler şöyleydi. Artık sahanın içindekiler de alışmıştı belki olanlara. Aldırmamayı tercih ettiler. Zico Arda'yla uzun uzun sohbet etti sahada. Fenerbahçe taraftarlarıyla paylaşırken sevincini Galatasaraylı futbolcular da sahada bekliyordu. Nedeni sahanın ortasına bayrak dikilmek istenirse engel olmak içindi. İstanbul'da bir derbi oynandı işte böyle. Futbolda değil sadece. Hayatın bir yerinde olmaması gereken görüntüler kaldı geride. Ama hiç değilse bir teselli oldu bazı görüntülerde. Ortalığı kaplayan kara bulutların toz dumanın arasından sızan güçlü bir ışık gibi.